Selamün aleyküm. Bugün sizlere ve yazı paketleri nasıl kullanılır onu anlatacağım. CC ile başlayalım. Beğendiğiniz bir CC'nin tüm katmanlarını basılı tutarak seçin ve video oynatma sembolünün sağındaki kutucuğa tıklayın. Daha sonra açılan sekmede ortadaki üçüncü seçeneği seçerek seçtiğimiz tüm katmanları kopyalayın. Ardından kendi projenize geçin. Aynı kutucuğa tıklayın ve kopyaladığımız tüm katmanları kendi projenize yapıştırın. Gördüğünüz gibi sonuna kadar yetişmiyor. Bunun için kutucuktan tüm katmanları seç diyoruz. Fakat CC katmanlarından biri olmadığı için fotoğraf katmanını dahil etmiyoruz. Ve proje çizgisini sonuna kadar getirip aşağıda açılan sekmenin en solundaki genişletme işaretine tıklıyoruz. Ve böylece CC'yi başarıyla kullanmış oluyoruz. Şimdi sıra yazı kullanımında. Beğendiğimiz bir yazının tüm katmanlarını seçiyoruz, ardından kutucuktan üçüncü seçeneği seçerek kopyalıyoruz. Kendi projemize geçiyoruz. Aynı kutucuğa tıklayıp seçtiğimiz tüm katmanları yapıştırıyoruz. Şimdi de her bir yazı katmanının kelimelerini aynı şekilde değiştirip istediğimizi yazıyoruz. Katmana tıklayın ve metni düzenle kısmından istediğinizi yazın. Yazdığınız şeyi kopyala, yapıştır yaparsanız daha garanti olur. Sıradaki katmana geç ve metni düzenle kısmından cümleyi sil ve kopyaladığın cümleyi yapıştır. Olay bu kadar basit. Ve oldu aslında şu an bu yazıyı başarılı şekilde kullanmış olduk fakat bilmeniz gereken bazı önemli hususlar var. En üst yazı katmanının içerisinde bulunan çizgili efektiyle renkleri ve renkleri yerlerini değiştirebilirsiniz. Renklerin kapladığı alanı uzatmak veya kısaltmak için de efekt içerisindeki genişlik ve faz ayarlarını kurcalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengini istediğim renk yapabiliyorum. Şimdi başka bir hususa geçelim.
Yazıyı animasyonları ile birlikte istediğiniz yere kadar uzatmak için bunu mutlaka bilmelisiniz. Yazıyı işaretlediğimiz yere kadar getirebilmek için proje çizgisini işaretin üstüne getiriyoruz. Ardından her bir yazı katmanının zaman çizelgesini işarete kadar ilerletiyoruz. Ve böylece yazımız efekt ve animasyonları ile istediğimiz gibi uzamış oldu. Yazıyı da böylece başarılı şekilde kullanmış bulunmaktayız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.